Herkese hoş geldiniz. Şimdi ben ebeyim. Çınar bana sayılar soracak. Ben de bilmeye çalışacağım. Ve Çınar'ı ebeleyeceğim, değil mi Çınar? Gözlerim bağlı, kızıca geldik. Hadi Çınar. Sor bakalım. Çınar, sayılarımı göster bana. İki. Beş. Dört. Ee, altı. Üç. Ee, iki.
On iki ve
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Nerede bu Çınar şimdi? <coughs> Neresi bura? Aa, burada da. Aa. Neredesin Çınar? <coughs> Ay, bir sürü gülme sesi geliyor. Burada mı lan? Burada da yok. Eh, lan tutamadım ya. Çınar burada da yok. Ay, tutamadım. Tutacağım seni Çınar. Lan burada değil. Nerede bu Çınar? Buraya mı gidiyor yoksa benim gibi? Aa, yok kimse burada. Nerede? Bu biraz koşup. Allah ya, bunu koştu. Ay, ebeledim Çınar. Ebeledim.
Ebe vermedi.
Neredesin Çınar ya? Üf, nerede bu çocuk? Tuttum Çınar, tuttum seni. Tuttum. Arkadaşlara bay bay dersin.
Hayır.
Arkadaşlar iki ellik oynadık. Bir Çınar ebe oldu, bir ben ebe oldum.
Ee, sonra video çekmiyor.
Artık şimdi beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.
Unutmayın.